Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir şey yapacağız. Sürpriz olsun zaten. Yani yazıyordur videonun başında da. Ama olsun, hani çok güzel bir şey. Demir setimiz tamam. Artan demir yok mu ya? Abi iki tane demir lazım bana. Ha, pardon, burada ısıtıyorduk değil mi biz? Tamam, o da gelsin. Çabuk ol. Bu da bakır. Güzel. O zaman bakırları da ısıttım. Tamam. Şimdi biz şuradan gelelim. Bir tane demir kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle elma tamam. Güzel. Bakır da sana dursun. Evet arkadaşlar, bu videoda güzel şeyle kapışacağız. Bir tane elmas lazım. Bir tane. Şunu al bak. Bazı gereksizleri atalım. Çubuğu da at. Şunu da at. Dursun, lazım olur. At. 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 Tamam, al şunu. At. At. Tamam. Gerekli olanlar bunlar. Pardon. Hii. Pardon. Demir daha vardı değil mi? Nereye koyduk biz? 3 tane lazım. Şöyle hemen kova yapalım. Şimdi arkadaşlar izleyin. Bir bu şey alalım. Nereye yapalım? Şuraya yapalım. Şu etraf böyle. Bir tane buraya. Bir su kovası da. Bir tane de buraya arkadaşlar. Aa, şimdi gelelim. Geldim şuraya, hemen gidelim. Şimdi arkadaşlar bize çiçek lazımdır. Elma yiyeyim bir de. Tamam, onu yemeyeceğim. Kaç tane? 4, 8, bir dakika. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 12 tane çiçek. 1. Geldi mi?
Ha geldi tam. Lag olmuş. Bu çiçektim tamam. 4 5 6. Her türlü çiçek olur arkadaşlar. 7 8 9 abi 10 11 12 13 ne olur ne olmaz. 15 hop. Tamam yeterli. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Geçidimiz bitmek üzere. Şurada oluşturuyorduk. Mükemmel bir geçit yapacağız. Şimdi bunun etrafını Allah'ım yarabbim kırabiliyoruzdur. Kıralım. Şöyle. Tamam. İçine de şimdi arkadaşlar bir tane diamond atıyoruz. Evet. Geçidimiz oluştu. Atla. Evet. Atladık. Hadi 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 hadi. Harika olacak. Şimdi o yılanla dövüşeceğiz. Kapışacağız. Büyük ihtimalle ben alacağım ama. Hadi bakalım. Dünya da gelsin. Ben videoyu durdurayım. Dünya gelince başlatırım. Evet. Evet güzel. Abi şuna bakar mısın ya? Hani düşecek içine. Harbi düştü. Haritadan da bakıyorum. 3310 yılanının şeyine de. Hani yok. Abi şunlara bak. Şur olması lazım. Şu taraftan yani. Haydi bakalım. Ne biçim şeyler var ya, korkmaya başladım. Harbi.
Dur bakalım orası mıymış? Öğreniriz şimdi. Evet orası tabii ki. Tövbe şu suya bak. Allah. Çok kasıyor ya, neyse. Geliyorum 3310 yılanı. Yiyeceğim seni. Öldüreceğim. Buraya senin varlığını yok etmek için geldim. Oha ha ha. İşte geldik. Dev. Allah. Dev 3310 yılanı. Evet arkadaşlar bu mekanda. İşte orada. Naga. Allah. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi vur. Hadi vur gel. Hadi. Hadi. Hadi gel dövüşelim. Hadi. Hayır. Abi bu benim etrafını alıyor yani. Vurdukça küçülüyor. Yık her tarafı kaçıyor ya. Ne kadar korkak çıktın la sen. Abi kasmasa. Ne kadar korkak çıktın. Ne kadar ne kadar. Allah belanı. Abi abi. Abi yalnız iyi de koyuyor. İyi de koyuyor. Ya alacağız şunu. Hadi alıyoruz. Ya öleceğim diye korkuyorum ben. Eşyalarım giderse biterim. Abi nereden koyuyorsun sen? <gasps> Abi ne olduğunu şaşırdım vallahi. <gasps> Abi bir dakika. Bir uzaklaşmam lazım. Bana geliyor ya. Şuna bak. Ha, bir yemek yiyelim. Canı doluyor mu bunun? Yok dolmuyormuş. Tamam. Bekleyelim. Canımız olsun. Alırım şuna bak minicik. Canım biraz olsun ya. Şuna bak o da canına. Şimdi bir dakika. Game rule keep true true. Ha, canı doluyor. Tamam ben keep inventory çektim mi? Çektim. Şimdi yedim seni. Canın doluyor ha senin. Yavaş yavaş doluyor bir de. Sen etrafı yiyerek doyuyor mu la? Nereye gitti? Aa, <gasps> arkamdan çıktı. Neredesin? Neredesin? Gel gel gel. Elmas kılıç alacaktım. Ama alamadım işte. Elmas yetmiyor. Benim kullanım şartlarıma göre ben onları ayarladım. Hani nelerde kullanacağım diye falan. Abi gel şuraya. Bebek. Tamam ben de bebeğimden çok değil. Gel lan. Oha. Minicik kaldı. Minicik. Gel lan şuraya. Yemek yiyerek çoğalıyorsun değil mi sen? Gel hadi beni ye. Hadi yiyorsa beni ye. He, ölürsün öyle bebek. Oh oh eriyeceğim. Çok güzel. Öldürdük. Sonunda öldürdük yani. Öldüreceğim baştan belliydi zaten de.
Buranın adamı benim lan. Buranın mekancısı benim. Siz hayırdır? Siz hayırdır bana saldırma. Ne oldu? Ne oldu la? Neyse. Şuraya hemen geçide gidelim. Geçide gidelim. Uy yerlersin. Gel öldüreceğim seni. Ana deri çıkıyormuş. Ama biz bu geyiklerden bulursak öldürürüm ben. Aa buldum. Şu şey yapacağım. Ana bu. Bu yaban domuzu. Bu ne? Wild boar. Yaban domuzu. <laughs> Ama domuz eti var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir sorunla karşılaştım. Alanım yetmedi. Abi tamam abi. Abi arıların mekanıymış. Abi. Abi. Abi arıların mekanıymış. Vallahi arıların mekanıymış. Orada ben tuğlalı bir yer gördüydüm ya. Arıların mekanıymış. Gelmiyor. Geçit. He. Bakın mantar falan koyunca da oluyormuş. Neyse. Mantar olayını bilmiyordum tabi. Bize onunla dövüştük. Bir dakika. Tamam. Hı. Ha bu geldiydi. Pembe yün çıktı. Hemen evimize gidip uyuyalım. Bir şey de öldürdük. Güzel. Bir de evde de onlara bakarız ne çıkmış. Ya. Ya. Ev arkadaşımı öldürdüm. Caniyim ben. Evde de ışık yok ya. Bir dakika. Nagatropi. Neyde kullanılıyor bu? Naga Scale. Neyse. Çıkmış işte bir şeyler. Buraya Naga. Bu ne işe yarıyor? Ana ateş koruması 3 şey yapıyormuş bu. <laughs> Bir dakika şimdi bu 1 2 3 koruyor değil mi? 1 2 3. Evet. Buysa durası. Buysa bu 3,5. O zaman bunu giyeceğim. <laughs> Abi çok iyi. Bu ne? Naga Scale. Abi de pantolonum varmış sadece. İyi güzel. Tamam. Bir dakika.
Evet, yine o X-ray sorunu falan diye yatalım şuradan. Yatalım. Evet, yapacak pek bir şey de kalmadı arkadaşlar. Bayağı dolu sandık. Şurada şey oldu. Nerede? Nerede dedim. İki tane alacağız. Şöyle. İki tane mi deri var? Peki bizde hiç deri var mı? Yok. Neyse bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zaten yapacak bir şey kalmadı. Videoyu bitireyim. Daha fazla gelmişsiniz şu videoyu ben ve sağlık basarak kanalıma abone olup videomdan haberdar olabilirsiniz ve bay bay.